Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Rize Çayeli'ne geldik. Bir çoban arkadaşımızın yanına geldik. Erkan Yıldırım'ın tanıdığı bir çoban arkadaşımız var. Burada kamp yerini ziyaret ettik. Köpekleri de var. Bir tane Karadeniz dağ köpeğine yakın bir köpek. Çoban köpeği. Bir tane de şurada var. Bağladık onları. Pablo da bizim yanımızda. Şimdi bir tane de akbaşı var. Onu da o da aşağıdan keçinin yanından geliyor. Ee, o da biraz huysuzmuş. Şimdi onu da bağlıyor. Herhangi bir aksilik olmasın diye köpekleri bağlattık arkadaşlar. Çünkü Pablo da biraz e, köpek görünce aksileşiyor. Şimdi onu bir...
Oğlum sakın şey yap. Yapma oğlum buraya.
Oraya mı bağlaysın onu? Oraya bağlama, ne buraya bağlan ya. Görelim onu, bir şey olmaz ya. Gel kızım bakayım gel. Oo, ne güzel köpek ya. Bu dişi değil mi? Ha bu yavru mudur?
O kurt attı da o bir yaşına oldu olacak.
He. Bu da havunun kanından mı var ha? Bu ayrı mı? He. Ne kızım? Ne kızım? Ne? Bu insana sert mi bu?
Yok yok bu
Bu sürülen beraber de he?
Ben hep istedi de ha onu buraya
Buraya çakal makal oluyor değil mi? Kurt mu?
Olur. Buraya sakalım.
Kurt oluyor mu?
Şu ana kadar buraya da
Buraya, buraya kadar inmiyordu. Burası Çayeli'ne biraz daha yakın. Büyükköy nerede? Yukarıda mı Büyükköy?
bu köy bu dere işte de.
He bu dere.
Deresi.
Demek öbür havu köpek adamcı he? Adamcı. Şimdi onu bir arkadaşlar bir seveyim onu. Bakın ah, adamcı köpek nasıl sevilir görün. O biraz e, agresifleşti. Ben onu videoda seveceğim. Görsünler adamcı köpeğin yanına nasıl yaklaşacaksınız. Ben onu göstereyim. Bir de dalarsa bize bakın gülmeye. Sefa bunu abla tutsana kardeşim. Şu adamcı köpekmiş, onu bir seveceğiz. Video kapanmasın. Adı ne bunun?
Bunlar da Karabaş.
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 Karabaş. Gel oğlum.
Yok bütün çobanlar niye hep köpeklerin adını Karabaş diyor?
Karabaş gel buraya oğlum. Gel.
Şeye daha gene dikkatli dağılır.
Gel Karabaş, ne yapıyorsun oğlum?
Başkan belli olmaz, dalar bakarsın.
Ne yapıyorsun? Gel Karabaş. Elini ver bana. Elini ver, elini ver.
Tamam.
Tamam o anladı.
Adam adam adam. Bak o sopağı gösterme adam. Adam dur. Gel. Kafaya bak. Sefa gel de yaklaş da bakayım. Gel yanına yaklaşsana. Karabaş ne iş o? Ne oldu oğlum bugün? Evet Karabaş bayağı herhalde bir bir iki varyasyon yapmış yani. Burnunda çizikler var. Aferin Karabaş'a.
Ya dağlara duran köpek nerede başkan?
Evet Karabaş'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Adamcı bir köpekmiş ama adamcı köpeğe böyle alttan gideceksin. Üstten sığır gibi yaklaşırsan köpeğe, köpek seni ısırabilir yani.
Başkan anlıyorsun da bu işte.
Ne yapayım? <laughs> Aferin oğluma. Aferin. İlk geldiğimiz zaman.
Bakayım ben de huylanacak dur.
Ha?
Tamam.
Abi sen nasıl hep bağda.
Bak ben de huylandı gördün mü?
Erkan abi gözünü seveyim.
Ha şey vardı ya.
Mağaradan geliyorsun. Ben köpeği seviyorum. Sağ sinirlenecek beni kapacak ya.
Tamam da sakin. Sakin ol oğlum. Oğlum ben, ben, ben ondan iyiyim bak.
Gel buraya oğlum gel. Gel, gel buraya gel. Karabaş buraya gel. Karabaş gel.
Ya Bağcı ben ondan iyiyim gel.
Karabaş'a bak. Bana gel Karabaş. Pablo hayır oğlum.
Ya iki buçuk yaşında.
Bu mu?
Ha gençtir ya. Ha.
Yani o adam. Yok.
Ama ayı gibi ya. Patilere baksana ya.
Ama bunun tüyünü kessek var ya, doga kadar olur ha.
Bu e, Karadeniz Dağ köpeğinin e, almış ondan yani herhalde.
Ondan çiftleşmiş ama belli ya, almış.
Tam o mu bilmiyorum. Tabii bunu uzmanı olan arkadaşlar videoyu izleyince daha iyi anlar.
Yat, yat oğlum, yat.
Sefa güzel çekiyorsun değil mi?
Evet abi.
Evet. Erkan abi de güzel çek.
İkinizi de çekiyorum abi.
Erkan abi
Ben zaten yakışıklıyım da böyle güzel çekmesine gerek yok. Yat bakayım oğlum, hayır. Hayır bak çayıran aldım elime. Yat. Kim diyor onu?
aferin gel Karabaş gel gel gel. Gel buraya gel gel.
O bardağa yakın oğlum, sen bilmiyorsun.
Ha?
Bardağa yakın oğlum, gel gel.
Sen
Başı sallayacak ya, gel gel gel.
ha öyle bir şey yapaydı, ha yapaydı sana.
O kadar da değil, abartma. Hayır tamam. Hayır. Ayaklara baksana abi ya. Benim ayağımla kırk beş numara giyiyor bu. kırk beş giyiyor.
<laughs>
Ben kırk dört giyiyorum.
Karabaş! Gel oğlum.
Bak. Vuracağım ağzına tokat ya. Yat bakayım.
Gel Karabaş buraya gel. Ne güzel seviyordum köpeği ya.
Gene sev. Sanki ben engel oldum ona.
E şimdi oraya kızdırdın hani şimdi diyecek ki bana kumpas mı yapayım?
Ne kızdırdım onu ya bak. Korktun mu?
Gel gel. Gel bakayım gel gel gel. Gel, gel buraya gel. Gel. Elini ver elini ver Karabaş gel. Şşt, Karabaş. Buraya bak. Elini ver elini ver. Elini ver elini ver. Aferin oğlum.
Gel bak bak bak.
Aferin Karabaş'ım. Hani ver elini ver. Aferin oğlum aferin oğlum.
Başkan gene dikkat edin ha, çok önemli.
Ediyorum ediyorum. Karabaş yapma böyle şeyler Karabaş be. Aferin Karabaş'ıma. Aferin Karabaş'ıma. Aferin oğluma. Kim oğlum o?
Sefa.
Kim oğlum o?
Neyse.
Ya bu hayvanlar başka bir güzel.
Tabii biz çalışalım, sen köpekle oyna doğru ya.
He?
Tabii tabii. Tabii biz çalışalım.
He. Kırdın ortalığı da.
Herhalde ya, arada görmüyor musun? Zeki. Çaydanlığı abağa masarsın. Yok yok, ha buraya asalım onu, öyle olmaz. Sobanın üstüne sayalım, ha buraya assak onu. Var mı?
Arkadaşlar arabaları da şuraya bıraktık. Bakın e, arabalar orada. Arkada. E, dereyi karşıdan karşıya geçtik. Pablo'nun dereyi geçmesi bayağı bir uzun sürdü. Sudan korkuyor zaten. E, yani bayağı yürüdük oradan buraya. Zor şartlarda buraya geldik arkadaşlar.
Ne zor ya, ne kadar, ne kadar güzel bir yer ya.
Zor ya, oradan tırmandık ama. <laughs> Hayatın zorluğunu burada çoban kardeşimiz yaşıyor, helal olsun ama insanlardan biraz daha uzak olsa ben de bu işi seviyorum yani. Sen?
Ama sen de öyle biraz yardım etsen azı seviyorsun.
Ama ben şu an video çekiyorum da.
Ne diyorsun?
<laughs> Oy, hayvan ne yapıyor? Kime şey yaptı onu? Bir şey mi yaklaşıyor? Bunlar niye öyle yaptılar? Kim oğlum? Ayhan sevdi mi Pablo'yu? Yok ya. <laughs> Ne alsın? O alınır mı ya?
Yok kesme. Tamam tamam.
Şş, o, o ne? Hayır hayır. O ne?
Bak başkan nereye çaydanlık assa ha?
Bu ne? Gel gel buraya. Bu ne?
Çaydanlık da buraya.
Bu nedir? Şap. Sen biliyor musun?
Ha.
Bu nedir? Şap. Yemişsin ya.
Şaf da şaf şaf.
Bu nedir? <laughs>
Bir sus.
Neyse ben daha orada iki üç tane odun kıyayım az. Senin ağzını tutuyor.
Ee, aynen durmaz ağzım bak. Salih biraz.
Çalıştığımızı görmüyor. Mangalı bunda mı yapacağız?
Mangalı buraya yapsak da ateşi.
Ha bunun üstüne. Nereye yapacağız? Taş yok.
Taşa gerek yok.
Ha bu, ha bunu neye dizeceğiz böyle?
Çaydanlığı assak oraya.
He, ha bu da yanar.
O yanma.
Sus da lan.
Sahi böyle ateşe istiyorsun başka.
Bazı özel sistem yapıyorlar.
Evet, şu an Recep Bayraktar'la beraberiz.
Selamünaleyküm. Bu e, şimdi arkadaşlar bu video, ben bu videoyu çekiyorum. Bu videoyu da Erkan abi e, yayınlayacak diğerini. Şimdi Erkan abinin kanalına destek verin arkadaşlar. Bana diyor ki bu ara e, e, biraz şey oldum ama bana şöyle bir şeyler söyleniyor. E, videoları bu Ayan mı çekiyor, kim çekiyorsa çok dandik çekiyormuşsun.
Bayan.
Biraz diyorlar özen göstersin lütfen.
Niye misin?
Gözümüz kör oluyor. Video izlerken video izlerken gözümüz kör oluyor.
Çektim da da.
Böyle bir videom var.
He doğru ya.
Biraz özen gösterin diyor bak.
Ben izlerken diyorum ki bu videoyu kim çekmiş?
E, on bir bin, on iki bin kanalım var. Videoyu gelişi güzel çekiyorsunuz ya.
on iki bin iyi mi?
İyidir tabii, şu anda bir ayda on iki bin kişi oldu.
Hey! Hey!
Telefonu habale tuttun mu iyi çeker. Habale tutacaksın bak.
Yok şey alacak. Af, af yok.
Go. Ha? Afyon mu?
Telefonda zıplar.
Ama hayır, hayır. Hayır oğlum.
Bak başkan görüyorsun say.
Ha?
Say böyle demlenir ha.
Oo. Güzel olacak mı yani o? Güzel olur evet.
Vay iyi keçi çevrilir ha Zelkif abi.
Zeki bu köpeklere ne veriyorsun?
Öyle aa yemek yiyor bak.
Ha bu mu? Bu nedir yal mı? Oo.
Onu ne lan yapıyorsun? Ha şeyden he.
Ondan yaparsın bunu.
Onunla yal yaparsın. Kaynatıyorsun onu.
Tamam.
Ha. Ya
Köpek iyi ya. Ya ben bazı çobanların yanına gidiyorum. Köpekleri çok zayıf ya.
bunlar çok iyi.
Bakma ya ama bak senin köpek iyi yani. Beğendim şeyini. Kilosu milosu yerinde. Onun da kilosu yerinde.
Yok ya.
Şimdi madem bu köpek senin malına bakıyor, sen de ona bakacaksın ya.
Çiftleştiren mi bu? Oo başkan çiftleşmiş bu la.
He? Hangisi?
Akbaştan mı? Ha.
He. Akbaş'ın Karabaş. Ayıp ediyorsun ya.
Biri Karabaş biri.
Karabaş biz buraya misafirliğe geldik Karabaş. Yani sana şey yapmayacağız merak etme. Buraya el koymayacağız. Karabaş! Karabaş. Karabaş. Bak bak. O ki onun işemeyeni görüyor. Tamam mı? İşemeyene hırlıyor. İşe, işiyor ya o.
O şimdi şey değil ha, kendine ayarla.
İşemeyene hırlıyor ya. Bunun da var ya. Ha buraya Allah'a emanet duruyor zinciri ha.
Yok kopmaz.
Hmm, İnşallah kopmaz.
Başkan bu da öyle kuvvetli değil. Bak tüylerini kes diyorum sanki o kadar ufak olur. Aynı emici olur.
<laughs> Yok canım o kadar değil.
Ulan emice kadar olur diyorum sana.
Ama kafaya göre dişleri ufak yani. Mesela bizim Al Capone'un dişi daha büyük bundan.
Bak al makineye bile tıraş et onu.
Bak gel gel.
Yemin ediyorsan Pars'tan aynı seviyeye gelir.
Gel bak. Baba dişe bak.
Dikkat et.
Oğlum yakın kamera lan. Yakın çekim yapıyoruz lan. Bak dişe baksana.
Dikkat et.
Recep abi o saldırıya gel.
Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Tövbe estağfurullah estağfurullah. Ulan. <laughs> Ha?
Ama o belliydi da.
Oğlum sen salak mısın? Bak Pablo kızıyor ha.
Onun hareketinden anladım.
He?
O ara zincir kopsa yemişti seni.
Yani o ara evet.
Telefonu vereceğim daha da.
<laughs> Telefonu al abi.
Al.
<laughs>
Al telefonu aileni ara. Tam bir yattalı. Öküz.
Öküz bunun adını.
Ama fotoğraf ha. Harbiden fotoğraf.
Aynı keçiye benziyor.
Dura dura olmayacağını de.
Oha nasıl hortum gibi işi bak bak.
Ama ama ne yapıyorsun sen ya? Ulan, ulan bizi koparacak onu. Yapma yapma. Koparır şey o sana. <laughs> Hayır oğlum tamam hayır. Ona öyle. He.
Kopar da öyle.
Ayhan direkt sağa gelir ha. Tamam sakin oğlum sakin. Sıkıntı yok.
Ama yandan güreşir ha.
He. Ayhan da Ayhan da bayağı cesaretli.
Bırak keseri git mi güreşir?
Beş dakika gel.
Tamam bir sakinleşsin ya aynen.
Bir sakin ol.
Tamam oğlum tamam. Şişt.
Ama köylü senden memnun ha Zeki.
Pablo. Pablo. Hayır.
Bir de köye şenlik oldu.
Pablo. Hayır oğlum tamam. Tamam oğlum.
Muhtar kim buranın?
Şimdi arkadaşlar o işedi. Bu çok e, sinirlendi onun işemesine. Bu da işlerken Pablo çok sinirlendi yani. Sus da ya. Pablo.
Buraya nasıl koydun suyu?
Tamam oğlum. Bir şey yok bak buradayım ben, tamam. Seni seviyorum tamam. Biraz da kıskanıyor. Ben onun yanına gittiğim için Pablo da kıskanıyor. Buradan e, kazasız belasız ayrılırsak iyi yani. Ben bu şekilde düşünmüyordum. Köpek falan olduğunu bilmiyorduk. Böyle geldik. Biz çıkacaktık daha dedik buraya biz ziyarete gelelim. Bu arkadaşı Birol Başçı'yı çekiyordu ya. Neydi? Çobanın peşinde miydi? Öyle bir şey. Çobanla Zorlu Hayatlar serisi vardı ya Birol. Ben de öyle bir şey yapayım dedim. Geldik buraya çobanın yanına. Bak, bunlar ne masum. Ne kızım? Ne kızım? Aferin benim kızıma. Gel bakayım gel gel gel. Tamam tamam. O zaten yavru olduğu belli. Aferin kızıma. Aferin kızıma benim. Bu çiftleşmiş. E, o köpekle çiftleşmiş. Acaba nasıl yavrular olacak yani? O, o köpek tüylü müylü bir köpek. Bu akbaş. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Aferin. Ya bu akbaşlar da çok tatlı köpek ya. Biraz sert oluyorlar ama bu sert değil herhalde.
Ya Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Akbaş. Bunun adını da sormadık ya.
Ya Ebru da gelirli.
Kiloları falan iyi ama.
Şey. E ama bu kimince al geldi.
Aferin kızım. Aferin kızıma. O daha ufak o ya. Hiç şey değil.
Ne öyle?
Ha bu çok masum ya. Ha buna baksana ya. Ben akbaşı da çok seviyorum ya. Ye. Seni yiyeyim gözlerini ya. Ye kızım. Ha bu da birine benziyor ama kime benziyor ya? O Amerika'dakine benziyor ha gözleri bak bak. O estetiksiz şeyine benziyor. Bak bak.
Keçi burada mı yatıyor geldiği zaman? Kaç tane keçi var? iki yüz elli tane. İyi.
Başkan, ha bu çoraplardan yaptırıyor ama bir var bir sağ. Ulan kara ne kadar iyiydi biliyor musun?
Ne edecek? He. Bunlardan eskiden vardı değil mi ya?
Ya eskilerimizde kulları giyerdi.
Ben hatırlarım bunlardan he.
Bu size adamını
Ya hayır oğlum.
Sıcak.
Sakin.
Islandı mı daha sıcak?
Doğru.
Pablo tamam oğlum.
Öyle değiller ya.
Bak biz buradayız tamam.
Başkan gizli misin abi çorabı?
Ha? Giyilir niye?
Bak kar yağsın bunun özelliği ne biliyor musun bu çorabı? Yazın serin tutar, kışın ıslansın daha.
Ya yazın seni tutar mı çorap ya?
Bak ne diyorum sen inanma ya. Zelkif'e sor.
Tutar, doğrudur.
Yazın.
Zelkif'e sor. Bak ıslansın sıcak kadar yani.
Bu serin.
Bu ıslanacak.
Ha.
Kışın.
İlginç şeyler ya.
İnanmaya ki.
Ya yazın seni tutar mı ya?
Bak inanmayasın keçi yününden yapılan böyle değil.
Çorapta mı? Keçi yününden mi yapılmış?
Bak ıslat onu hortumla tutar simsiyah kolay ya.
Vay anasını ya.
Doğrudur. Bu onun için bunu çobanla diyor da ekte İstanbul zaman isindi mi isini yani.
Herhalde. Hı?
O da
Ya ha bu köpek. İlk çıktığı zaman ne kötüydü ya şeyde. Cezaevinden çıktığı zaman.
Evet.
Belki bu köpeğimizi bir tane birileri şikayet etti aldılar. Bunu attılar hücreye.
ha.
Hücreden sonra şimdi bak güzelliğine bak ya.
Bu niye niye açtı?
Başkan ilk çıktı neydi abi bu?
Evet.
Aslan oldu. Aslan oldu. Ama ayaklarına hala az var hakikaten.
Var, e, iyileşiyorlar da yavaş yavaş iyileşiyorlar.
Ama ne güzel oldu.
Evet güzel olacak inşallah ya.
Başkan sen bakıyorsun buraya.
Allah.
Allah.
Zelkif'te olmasa da bakıyorsun ya.
<laughs>
Yok ben bu abinin videolarını izliyorum ya.
He.
Şey YouTube'da.
Neredesin? YouTube'dan evet.
He.
Şimdi kendini seni de atacağım videoya izlersin.
Tamam.
Tamam.
Ama sen de güzel bakmışsın, helal olsun köpeğin. Yani köpeklere böyle işini yaptırıyor adam. Ben bizim oraya gelen bir çoban vardı. Köpekleri çok zayıftı ya. Acıdım köpeklerine. Seninkiler iyi, kilolar iyi ya. Bakmak lazım yani.
Tabii. Ya malına bakacaksın da o da hayvandır.
Heh.
Mal.
Bu da malına bakar, sen de ona bakacaksın.
Tabii ki.
Böyle sürü e, yayasın ya diyorum. Bir dışarıdan biri geliyor falan hemen tepki koyuyor mular?
Tabii. Onun özelliği oldu da.
Değil mi?
Korkmaz. Ama ben bağırdığım zaman tabii ki dur ama bu bir daha şey yok.
Yok yok video yapın ben çalışayım da tabii.
Yok. Bilmiyorum.
Ben çalışayım orada.
Ha?
Baktım ona.
Siz video yapın. Evet.
Ama tamam da sen de şimdi sağ videoda çekiliyorsun da bak çalışırken bak. Hem de senin için GoPro'lan çekiliyor yani bak.
Ama öyle göründüğü gibi kolay değil ha.
Bir de özellikle Ser Sertan çekiyor. Sertan'la ben bir kampa gittim. Adam dedi ki video böyle çekilir. Adam işin uzmanı.
Beni kadar değil o.
Arası geldiği zaman <laughs> sana video çeksin bak sen.
Bak başkan öğreteyim seni bak. Bundan keserken sapı sıkmayacağım.
Evet, ne?
Hafif tutacağım böyle. O kendi gidip gelecek öyle.
Kendi <laughs>
Sapı sıkarsan o da kendini sıkar.
Aa ne güzel odun var ya, tam yanmak.
Taptık Emre vardı.
E hani o çaydanlık ne oldu?
Kaynadı da demledim. Demlediğimde kaynadı.
Ha kaynadı değil mi? E sobada yanaydı değil mi içeri? He tamam. Oraya mangal için köz olması lazım ama.
Zeki, şimdi bir dişi bir erkek yavru ayarlarsın. Bak sütten kesildi deme alıyorum olay.
Nerede?
Buradan da
Hablar mı?
yok yok keçi keçi.
Ha keçi he. Hayır.
Tamam bir erkek bir dişi ama en güzellerindensin.
Sağ keçi lazım sağ zaten oraya.
Yeşil mavi olursa Rize Spor gibi daha iyi olur. <laughs> Keçi yeşil mavi olur bize.
Aferin oğlum. Aferin benim oğluma.
Bana mı diyorsun?
Yok abi. <laughs> Bana mı diyorsun?
Daha kes bizi. Daha kes bizi.
Vallahi ben ama baba diyorum onda ya.
Beni çekerken niye öyle diyorsun?
Bak ay bak köpek.
Ha, İnsan değilsin harbiden.
<laughs> Ya yok abi.
Aferin oğlum diyor.
Ya köpeğe diyorum da köpek bana bakıyor.
Beni çekerken niye diyorsun?
Bak seni çekmiyorum, onu, onu, onu da çok çekmiyorum ya o yüzden.
Değil mi?
<laughs> Neyse arkadaşlar, daha sonra bir video daha çekeceğim.
Zeki siz ne yiyorsunuz bunu?
Biz yeriz abi.
Keçileri yemiyorsunuz. Ha.
Ne bir şeyden ama böyle kapı, kafa böyle.
Ama öyle lan bu dünya bitmez size.
Ne?
Beş sene koy kendine de ki ben onları iki bin tane, üç bin tane ondan sonra bırakacağım.
Ne?
He, aynen.
Devam ya.
Karabaş'ı sevdik ama Karabaş'ı sevdik ama Karabaş en son az kalsın yiyordu bizi ya.
Numune aslında.
Aslında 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 var ya da
Karabaş ayıp ettim be. Barışalım da videoyu öyle kapatalım gel. Gel Karabaş. Gel oğlum bakayım. Elimde te. Gel gel. Gel elimde.
Ha.
Gel. Tamam tamam.
Başka var bir takı tamam.
Karabaş. Sevdim onu da hoş ya.
Sevdim de.
Şu an hata götürecek abi bak.
Ya sen de konuşma. Sen değilsin öyle. Ağzını aç da. Gel sen de ağzını öyle yap. Köpeği oradan kızdırıyorsun. Şu an atağa gelecek diye ya. Tamam tamam Pablo bir şey yok. Karabaş senin de yaptığın insanlık değil ya.
Ama ne güzel bir yer hakikaten. Ha bu dere olmaz çok güzel.
Evet dere, dereye biraz daha yakın olsaydı.
Balıklar ne?
Dereye biraz daha yakın olsa daha iyiydi tabii. Karabaş Pablo'yu hiç sevmedi. Bak o işediği zaman Pablo sinirleniyor.
Evet.
O işi ya. O patinaj etti mi Pablo sinirleniyor.
Tamam normaldir de hem işi hem patinaj ediyor.
O şimdi Pablo da bundan büyük ya. Yaş olarak da büyük olduğu için biraz şey yap.
Bu İbo'nun dört çarpı dört arabası da benzemiyor.
<laughs>
Dur ha baksana ya.
Kuyruğu da aynı toz alma şeyi gibi.
Zeki bunlar şimdi çetıya falan bir şey demiyor ha.
Yok öyle yemek yersen geçi yerine gel söyle geçi aç şeyden atkuru şeyde yemeğine çatmaz da bir şey bir şey değil mi?
Ha kizaraya. Hmm.
Onun suyu vardı.
İki erkek bir dişi varsa.
Evet.
Bunlar çiftleşti değil mi Akbaş? Çok güzel yavrular çıkardı.
Ya almıştım da çok güzel yavruları vardı var da yayl, yayladan kutaflan saldı.
Ne ettiler?
Saldı
Saldı.
Saldılar.
kutaflan.
Siz kutaf niye diyorsunuz bunlara?
Yavruluğunu da biz kutaftık.
He, kutaf.
Bakayım nereden çalıyor? Nasıl çalıyorlar?
Ya yayla bunu kümeye de bu annenin de bağlanmıştık oraya. Kutafla da çıkayıp diye gece dışarı.
Allah Allah saldılar.
Yayla neresi sizin?
Bağlamış. O
Ovit. He. Sen şeyi tanıyor musun? Selim Hutoğlu'nu tanıyor musun? Selim Hutoğlu. Onlar da Tahbur Yaylası'nda. Bana bir tane köpek ver.
Şey anca tarafını, o tarafı.
He, yok, yük, Tahbur Yaylası var yukarıda.
Bardak doldurdun mu?
Zeki bizim çoraplar daha uzun ettir ha. Ha buraya dize kadar ha.
Aha. Evet öyle de var bize. Bu, bu kısa.
Abladan almışım zaten lastiklerden. Buradan almışım şeyden. Andon'dan aldım oraya rastladım. Ben seviyorum öyle şeyleri.
Bana bir eldiven vereceksin. Hala vereceksin ama.
Neyi?
Bir eldiven verecektim Hacı ya.
Hala oraya düle. Niye almıyorsun?
E niye?
Sonra bayrak şeyim var.
Dire he.
He, direkt değil sopa.
Onu da vereceksin. Bugün unutacağım onları. Bugün alacağım onları.
Alırlar hakikaten. Ha, evin oradan vereyim olarsa.
Neyse görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.